Selamünaleyküm arkadaşlar. Çekilişe katılmak için son uyarımızı yapalım. Biliyorsunuz çekilişte bu kostüm güvercinlerimiz vardı. Pekala çekilişi kimin için yapmıştık? Çekilişi Fırat Kulu, Manuelacı Fırat Kulu kanalı için yapmıştık. YouTube'dan Ferhat Emektar Kulu abimin kardeşi için yapmıştık. Ferhat Emektar abim kardeşine bir jest yaptı. Çekilişte bu güzel kostüm kuşları vardı. Benden size bir teklif daha, bir teklif daha. Birol abi ben kostüm kuşu beslemiyorum kardeşim. Bana oyun kuşu ver diyenlere de oyun kuşu gönderirim. Bakın. Burada yani buradan istediğinizi seçin. Öyle yaparız. Bakın şebaplar var orada bir takım. Çok güzel taneli. Şanlıurfa style. Oyun kuşu gönderirim. İsteyene de buradan kazanan iki tane talihli olacak ya arkadaşlar. İki şanslı olacak ya. İsteyen arkadaşımıza da e, kazanan arkadaşımız da dört tane oyun kuşu alabilir. Dört tane. İster buradan bir takım kostüm kuşu alır kazanan arkadaşımız. İsterse bu bölmeden dört tane oyun kuşu alır. Dört tane oyun kuşu alır. Her renk kuşumuz var arkadaşlar. Bakın. Miski var, dumanlı var, mavi var. Çok güzel kuşlarımız var. Benden size açık menüydü. Şu anda açık kümese çevirdim arkadaşlar. Bakın neler neler var. Ya parayla satmıyoruz arkadaşlar ya. Benden Instagram'dan hediye kuş, beleşe kuş isteyen arkadaşlar neredesiniz? Niye katılmıyorsunuz çekilişe? Arkadaşlar çekiliş videosu Birol Karalı kanalında e, çekiliş var. Açık menü başlıklı videoda bu videonun yorum kısmını kapatacağım. Bu sadece bilgilendirme amaçlı. Çekilişi bugün yarın sonuçlandırıyorum. Bakın neler neler var. Mirolar var, platinler var, mor kafa çakmaklılar var, resasiler var, çift tepe Araplar var. Yok Allah yok arkadaşlar. Hepsinden var, hepsinden var. İsteyen ne de Birol abi ben kostüm beslemem arkadaş. Ben bana oyun kuşu gönder diyene de oyun kuşu oyun kuşu göndeririz. Bakın içlerinde markalı dönekler var, paçasız dönekler var. Bakın orada da dönek var mesela. Bakın orada bir tane yine e, perde ayakların kırması, mardinlerle kırması bir alamız var orada. Arkadaşlar şebaplarımız var. Bakın orada tip güvercinimiz var. Postalar var. Postalar bakın. Dişisi orada ala, erkeği burada mavi. Posta var. Açık kümes. Açık kümes. Videoyu sonlandırıyorum. Herkese bol şanslar. Benden hediye kuş isteyen arkadaşlar, kat, hediye kuş isteyip de çekilişe katılmayan arkadaşların kaynanası ölsün. Kaynanası ölsün. Ayıptır arkadaşlar ya. Gerçekten ayıptır.
Yani e, beleşe kuş, hediye kuşu kazanabilmek için hiçbir emek sarf etmiyorsunuz. Direkt istiyorsunuz ki kuş kapımıza gelsin. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Varsa bana da söyleyeyim, ben de gideyim oraya. Herkese bol şanslar. Herkese bol şanslar. Lütfen çekiliş videosunu bulun. Çekiliş var. Açık menü başlıklı. Zaten bu videonun bir birkaç video altındadır. Orada çekilişte istediğimiz ee, işte bir takım şeyler istiyoruz sizden. Yapmanız gereken şeyleri yapın. Beğenin arkadaşlar. Beğenmeyi bile beğenmiyorsunuz ya. Biz nasıl yardımcı olalım? Biz size nasıl iyilik yapalım? Nasıl gelelim? Biz şaşırdık ya. Videoları beğenmeyi bile beğenmiyorsunuz. Ne bileyim arkadaşlar ya. O kadar emek veriyoruz ama maalesef karşılığını alamıyoruz Türkiye'de.